Herkese selam, ben Burak, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün bayramın ikinci günü, onun için Ramazan bayramınızı en içten dileklerimle kutlamak istiyorum. Bu videoda qubic madenciliğinden bahsedeceğiz. Hiveos üzerinden qubic madenciliği nasıl yapılır ondan bahsedeceğim ben sizlere. Ondan önce lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Ee, bildirimleri açın demek istiyorum ve beğen tuşuna basın. Ee, sonrasında sizi ekrana alacağım. Bakalım qubic madenciliği nasıl yapılıyormuş. Evet, şu an Qubic nokta org sitesindeyiz. Ee, videoyu başlamadan önce söylemek istiyorum. Biliyorsunuz çok fazla e, kripto para madenciliği yapıyoruz ve projelerin hepsine hakim olamayabiliyorum ben. Yani eğer proje hakkında detay istiyorsanız e, Discord kanalından, işte Qubic nokta org'dan ya da farklı kaynaklardan e, proje hakkında bilgi edinebilirsiniz. Ben size sadece bu videoda e, bir haftalık qubic madenciliği yap- yapıyorum. Ne kadar getirisi olduğundan bahsedeceğim ve kazım nasıl yapılır onu öğretmek istiyorum. Evet, sayfamız bu. Burada az önce söylediğim gibi istediğiniz bilgiye bu sayfadan ulaşabilirsiniz. Tabii ki biz madencilik yapacağımız için bizim bir cüzdan sayfasına ihtiyacımız var. E, wallet nokta qubic sayfasına giriyorsunuz ve kasa oluştura tıklamanız gerekiyor. Buraya herhangi bir isim yazıyorsunuz. Daha sonrasında e, rastgele bir cüzdan oluştur diyorsunuz. Şu bizim seed dediğim tohumumuz, yani elli beş harflik tohumumuz. Eğer bunu unutursanız, kaybederseniz cüzdanınıza bir daha erişemezsiniz. Şu sizin cüzdan adresiniz olacak aşağıdaki. Yani paralar, yani daha doğrusu qubic e, kripto parası buraya yatıyor. Ama bizim tohumumuz da şu. E, adresi oluştura tıklıyoruz. Daha sonra bizden şifre istiyor. Kasayı indir diyorsunuz. Tekrar bunu yazıp kasa dosyasını seçmeniz gerekiyor. E, indirdiğiniz dosyayı seçiyorsunuz ve şifrenizi doğruluyorsunuz. Cüzdanı aç dediğimizde şu an görüyorsunuz bu bizim cüzdanımız, cüzdan adresimiz. Ee, şuradaki cüzdan adresine kazım yapacağız ya da borsadan para almak istediğinizde de buradaki cüzdan adresini kullanacaksınız. Dediğim gibi e, cüzdan sayfamız bizim bu oluyor. İkinci aşama ne yapmamız gerekiyor? Havuz. E, Qubic nokta li havuzu var. Burada şu an nasıl, şöyle kabaca söylemem gerekirse E, havuz havuz gözüküyor ama havuz madenciliği bu sayfada yapılamıyor. E, solo diyebilirim. Yani solo olarak niye diyeceksiniz? Herhangi bir çözüm çözüm e, üretmezseniz, herhangi bir solüsyon bulamazsanız, e, öyle diyeyim kabaca, e, herhangi bir ödeme alamıyorsunuz. E, şöyle göstermek istiyorum. Bakın benim şu an burada dokuz tane makinem var ve iki tane Solüsyon, yani blok, ya blok demeyeyim, bu biraz daha farklı bir sistemle çalışıyor ama iki tane çözüm üretmişim. Ee, her cihazın buradaki kaç hash verdiğini, kazım gücünü buradan görebiliyorsunuz. Ben e, tabii dün sıfırlandı. Bugün Perşembe, çarşamba günleri her hafta çarşamba günü ödemeler yapılıyor ve sıfırlanıyor. Geçen hafta e, cum-, Perşembe başlamıştım. Şuradan göstereyim ben size tekrardan. E, yüz üçüncü epoktaymış ve e, on, on bin dört yüz, tabi burada üç tane daha sıfır var. Bana ödeme yapmışlar. Hemen onu da size göstermek istiyorum. Bakın. Şurada görüyorsunuz altmış iki dolarlık bir ödeme yapmışlar. Ben yirmi tane, on dokuz tane solüsyon bulmuştum. Yani on dokuz tane blok diyeyim. Yani öyle blok değil aslında da. E, çözüm, on dokuz tane çözüm üretmiştim ve onun karşılığında bana altmış iki dolar para ödemişler. Bir haftalık, tam bir haftalık şey. Şimdi olayı dağıtmak istemiyorum. Nerede kalmıştık? Evet. Şu an e, cüzdanımızı oluşturduk. Cüzdan adresimiz bu. Daha sonrasında havuza da girmek için buraları dolduruyorsunuz. E, yani, e, yani üye ol diyorsunuz. Üye olduktan sonra da havuza giriş yapıyorsunuz. Şu şekilde size böyle bir sayfa karşılıyor. Bu sayfadan sonra ne yapacaksınız onu hemen göstermek istiyorum. Pool mining'i tıklamanız gerekiyor. Bakın accessToken diyor. Show token diyor. Şimdi bu token bizim için önemli. Çünkü biz bu tokene e, havuzu, yani bu bizim iş, çalışan işlemcilerin burada gözükmesi için buradaki token bizim için önemli. E, show token dediğinizde burada bir token belirecek, beliriyor. Bu tokeni biz kullanacağız. Nasıl kullanacağız? Hemen buradaki sayfaya geliyorum ve e, cüzdan oluşturmam gerekiyor. Qubic diyorum. Normalde Qubic var. Ama ben kendim yazmak istiyorum. Çünkü daha önceden ben cüzdan oluşturmuştum. İkinciye izin veriyor mu bilmiyorum ama veriyor herhalde. Cüzdan e, adresimiz bizim neydi? Evet, şunu kopyala diyoruz. Bu da web cüzdan diyelim. Web, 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 web yazalım. Evet, oluşturduk. Daha sonrasında uçuş sayfasına geliyorsunuz arkadaşlar. Uçuş sayfasına geldiğimizde buradan Qubic seçiyoruz. Buradan e, custom diyorsunuz. Custom dememizin sebebi de şuraya gelelim. Herhangi bir hiveos'ta daha bir e, kripto para madencisi, yani S R B miner, işte Lolminer gibi eklememiş. Onun için biz buradaki görüyorsunuz havuzun kazılabileceği tar G Z dosyasını kopyalıyorum. Ve şuraya yapıştırıyorum. Kendisi çıktı. Ee, burayı da şöyle yazalım.
Havuz adresimiz bizim için önemli. Havuz adresimiz şu. Buraya da yazıyoruz. Şu ekstra argüman var. Orası çok önemli. Şimdi şurayı açalım. Ben burayı olduğu gibi kopyalamak istiyorum şimdi. Buraya yapıştırıyoruz. Bakın buradaki token bizim için çok önemli. Biz çünkü buradaki tokeni yazmazsak, aynen siz e, açıklama kısmını ben olmazsa bunları zaten ekleyeceğim size. E, buradaki tokeni yazmazsanız havuzdaki işte C P U'ları burada göremezsiniz. Çünkü bizim buradaki tokene göre yazılıyor bu, işleniyor bu. E, daha sonrasında C P U only yes diyorsunuz. HugePages var burada, normalde kaç çekirdekle sıfır elli beş ile çarpıyorsunuz onu. yirmi dört çekirdek sıfır elli beş ile çarptığınızda bunu yazıyorsunuz ya da burayı boşta bırakabilirsiniz. Kendiniz iki bin de yazabilirsiniz. Artık en iyi hash rate'inizi, yani gücünüz, kazım gücünü nasıl elde edeceksiniz onu yazabilirsiniz. Tekrar şuraya gelmek istiyorum. Kabaca göstereceğim. Yani e, Hiveos'ta bir sorun var. Hiveos'un sayfasında şu an inanılmaz bir problem var. Hatta bu videoyu çekmeyecektim ben. Hiveos'un sayfasında problem olduğu için. Ama e, çekmek ihtiyacı duydum. Umarım kapanmaz. Evet, şu an dokuz tane işlemcim var. Görüyorsunuz üç bin dokuz yüzler var, üç bin dokuz yüz elli ikiler var, e, Z-, e, Xeon'lar falan var. Buradaki kazım güç, gücünü görüyorsunuz. Normalde dün, e, iki katıydı. Yani şu iki yüz hash veriyordu. Ya öyle hash diyeyim ben size. iki yüz kazım gücü vardı. Dün epok değiştikten sonra yetmiş altıya düşmüş. Muhtemelen bir hafta sonra bu biraz daha düşecek diye düşünüyorum. Çünkü dün iki yüz, e, şu bozuk için söylüyorum. iki yüz kazım gücü vardı. Şu an yetmiş altıya düşmüş. Şimdi ayarlarımızı yaptık. Sırasıyla yaptığınız zaman bunu yapıyorsunuz. Tabii access token'ı siz kendi token adresine gireceksiniz. Bunu girdikten sonra buradaki bütün işlemcileri görmeniz lazım. Eğer işlemcileri görmezseniz bir sıkıntı vardır. Dün kazıma yeni başladı. Bir haftalık çarşamba günü sıfırlandıktan sonra iki tane e, solüsyon ya çözüme ulaşmış. Ben hesabıma göre zaten söylemiştim size. Şu an e, altmış iki dolar var. Geçen haftadan bu haftaya yirmi tane, on dokuz tane solüsyon bulmuştu. Yani çözüm üretmişti. Ortalama bir çözüm üç dolara falan tekabül ediyor. Yani yirmi çözüm altmış dolar falan yapıyor. Yani altmış, e, yani üç dolar bir falan gibisinden. Tabii bu hafta nasıl olacak bilmiyorum. Biraz karışık. Yani karışık derken şu an en işlemcilerle yapılacak en karlı kripto para Qubic. E, umarım ilerleyen zamanlarda fiyat olarak artar. Ama e, şöyle bir sıkıntı var, söylüyorum. Burada anlık olarak kazım yapamıyorsunuz. Yani havuzda kazıyorsunuz ama solüsyon bulursanız para alıyorsunuz. Eğer solüsyon bulamazsanız, mesela ben iki tane bulmuşum. Dünden bu yana, e, yani geçen haftaki ödemeye göre söylüyorum. Bir tane solüsyon üç dolar. Şu an altı dolarlık bir solüsyon bulmuşum ben. Yani çözüm üretmişim. Tabii bir hafta içinde eğer böyle kalırsa, başka çözüm üretemezsem bir haftalık gün, yedi günlük süre boyunca sadece altı dolar para alacağım diye söyleyebilirim size.
E, ama Discord kanalına girdiğinizde bakın şimdi e, Discord kanalında Türkçe sayfası da var. Eğer Türkçe sayfasına e, girdiğinizde arkadaşlar yardımcı oluyor. Şey de varmış. Qubic Ninja ve Qubic Solution havuz madenciliği yapılıyormuş. P P L S olması lazım. Yapılıyormuş ama onlarla ilgili bir bilgim yok benim. Ben sadece e, kendi Qubic havuzunda kazım yapıyorum. E, Qubic işte Li havuzunda kazım yapıyorum. Ve siz de eğer bu ayarları yaparsanız kazıma başlayacaksınız. Dediğim gibi havuz madenciliği değil, solo madencilik olarak düşünebilirsiniz. İlerleyen zamanlarda tabii ki diğer havuzlara da bakacağım ben. Eğer oradaki e, havuz madenciliği ise, yani kazım gücünüze göre belirli bir e, para veriyorsa, solüsyon bulmasanız da, çözüm üretmeseniz de onu da size göstereceğim. Ama şu an ben bunu göstermek istiyorum size. E, Qubic havuzunda kazım yaptığınız zaman solüsyon bulursanız para alıyorsunuz, solüsyon bulamazsınız. Yani çözüm üretmezseniz para alamıyorsunuz. E, hiveos ayarları bu şekildeydi. Bu benim yaptığım ayarları yaptığınız zaman hemen şurayı açalım. Evet, sorun var. Neyse, sorun bizim için önemli değil. Tekrar şurayı açalım. Evet, buradaki ayarları yaptığınız zaman tabii bu eksi token sizin tokeniniz olacak. Söylemiştim, tekrar hatırlatayım. Şuradaki tokeni yazmanız gerekiyor. Ee, setting, pardon şunu da söyleyeyim. Setting kısmına geldiğiniz zaman da sizin cüzdandaki şuradaki cüzdan adresinizi buraya yazıyorsunuz ki ödemeyi oradan alıyorsunuz. Mesela ben öyle yaptım, bana ödeme yaptılar. Şuradaki ödemeyi oraya yaptılar. Hatta ben e, Trade nokta org borsasından bir dolar atmıştım ben. E, yanlış cüzdana kazmayayım diye, yani buradaki havuzdaki ödeme gelmezse falan diye, ama herhangi bir sıkıntı olmadı. E, bu ayarları yaptığınız zaman qubic madenciliğine başlayabiliyorsunuz. Tabii bu ekran kartıyla da yapılıyor. Ama şu an inanın Windows cihazım yok. Çocukların makineleri de bozuldu. Ondan dolayı Windows size gösteremiyorum. Sadece şu an hiveos üzerinden göstermek zorunda kaldım. Ama çok fazla internette şey var. Ee, yardımcı kaynak var. Zaten Discord kanalına girerseniz ellerinden geldikçe size yardımcı olmaya çalışıyorlar. Evet, bu şey, bu videoyu bu şekilde sonlandırmak istiyorum. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Videonun altına yorumlar soru yazabilirsiniz. Elimden gelen dönüş yapmaya çalışıyorum. Bu videoyu için teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum.